Şimdi eliyle hemen hızlıca başlattı oyunu Gökhan. Gökhan rakibini geçti. Avantajı bıraktı hakem Gökhan. Gökhan şimdi Buğracan çok güzel kaçtı. Buğra son anda bir müdahale ve penaltı noktasını gösteriyor hakem. Şimdi işaret geldi. Berk. Berk geliyor ve top ağlara gidiyor 1-0. Dakika 16 Galatasaray Beşiktaş karşısında Berk İsmail'in golüyle 1-0 öne geçiyor. Furkan, Gökay, Kerem topla buluştu, offside yok. Kerem ortasını yapıyor. Ali gelişine vuruyor ve gol! Ali atıyor. 2-0 oldu. Gelişine o kadar güzel vurdu ki top ağlara gidiyor. Buğra. Ve son düdük geliyor sevgili seyirciler. Florya Metin Oktay tesislerinde U21 Ligi'ndeki derbi tamamlanıyor. Galatasaray, Berk İsmail ve Ali'nin golleriyle Beşiktaş'ı 2-0 mağlup ediyor sevgili seyirciler.